GTV'den herkese merhaba. Bu videoda deprem esnasında veya deprem sonrasında hayatınızı kolaylaştıran, hatta hayatınızı kurtarabilecek 4 güzel uygulamadan bahsedeceğim. Bu uygulamalar şahane çalışıyor ve hepsi de alanında gerçekten güzel uygulamalar. Dilerseniz hemen başlayalım ve bu uygulamalara beraber bir göz atalım. Biliyorsunuz ülkemiz deprem bölgesi ve ne yazık ki depremler çok sık yaşanıyor. Dün biri de İzmir'de yaşandı ve İzmir'de bulunan herkese çok büyük geçmiş olsun diyelim. Tabii İzmir dışında Ege'de ve Marmara'da bu depremi hisseden herkese de yine geçmiş olsun dileyelim. Depremler hayatımızın bir gerçeği arkadaşlar. Yani bugün bizde belki deprem olmuyor ama yarın öbür gün bizlerde de deprem, bizim bulunduğumuz yerlerde de depremin olup olmayacağı konusunda kimse garanti veremez ne yazık ki. O yüzden dediğim gibi ülkemiz bir deprem bölgesi ve bizlerin önlem alması gerekiyor. Tabii deprem çantası hazırlamak her zaman daha iyi ama deprem çantasında olmayan bazı malzemeler de bazen telefon ile çözülebiliyor. Birazdan ondan da bahsedeceğim. Şimdi video kapsamında 4 adet uygulamadan bahsedeceğim. Bu uygulamalar hepsi de farklı alanlarda farklı işlerinizi kolaylaştıracak türden uygulamalar olduğunu söyleyebilirim. Dilerseniz hemen başlayalım. Bu arada sizler de video altına yorum olarak beğendiğiniz depremle ilgili farklı uygulamalar varsa paylaşabilirsiniz. Herkes faydalansın. Ben en azından 4 tane buldum ve bunları sizlerle paylaşacağım. Evet, şöyle yapalım. 4 adet uygulamayı ben bir araya getirdim. İlk olarak VC uygulamasıyla başlayalım. Şu bir gitsin. Evet, açıldı. Şimdi bu uygulama ne işe yarıyor derseniz eğer, yüksek ses yaymayı sağlıyor. Yani mesela Allah korusun enkaz altında kaldınız ve sesiniz çıkmıyor. Gerçekten bir de bağırdığınız zaman enerjiniz de tükeniyor ve orada hani kalma sürenizi de kısa tutabiliyor bu nedenle. Bu uygulama düdük, işte bilmem çeşitli sesler falan çıkararak etrafa ses yaydığı için insanların sizi bulması kolaylaşıyor. Mesela deneyelim, şu düdüğe bir kere bastık. Tabii reklam olmasa olmuyor arkadaşlar. Ama internet kapalıyken reklam çıkmıyor. O yüzden deprem esnasında internetiniz olmayabilir ve bu sayede uygulama reklamsız çalışacak. Şimdi düdük resmine uzun bastığımız zaman çalmaya başlıyor. Yani parmağınızı tuttuğunuz süre boyunca düdük çalacak. Şöyle basalım. Evet, bayağı da yüksek ses çıkarıyor. Ben şu an kıstım yani rahatsız olmayın diye. Şöyle elimizi çektiğimiz zaman gidiyor. Başka ne yapabiliriz? Mesela şuna bir bakalım. Şöyle. Evet, böyle bir ses de çıkarabiliyor arkadaşlar. Şunlardan da bakalım. Hemen hızlıca diğer uygulamaya geçeceğiz.
Çok yüksek ses çıkarıyor. Gerçekten bayağı yüksek ses çıkardığını söyleyebilirim. Şimdi uygulamayı şöyle kapatalım. Yani bu uygulamayı indirebilirsiniz. Hani derler ya deprem çantasına bir düdük koyun diye. Gerçekten eğer düdük yanınızda yoksa bu işe yarayan bir uygulama arkadaşlar. Bu uygulamayla devam edelim. Güvendeyim uygulaması hem App Store'da hem de Android'de olan bir uygulama arkadaşlar. Bu uygulama tam olarak ne işe yarıyor? Toplu bir şekilde tüm sevdiklerinize mesaj atarak güvende olduğunuzu ve depremde herhangi bir zarar görmediğinizi mesaj olarak sevdiklerinize iletmenizi sağlıyor. AFAD'ın bir uygulaması, resmi uygulaması arkadaşlar ve ismi de AKUT, pardon AFAD dedim ama özür dilerim. AKUT'un uygulaması Güvendeyim şeklinde bir ismi var. Şimdi şu butona bir kere bastığımız zaman diyor ki uygulama mesaj gönderme izni istiyor. Eğer verirsek mesaj gönderecek insanlara. Şöyle izin verelim bakalım ne yapacak. <laughs> Ben de merak ediyorum. Umarım kimseye mesaj gitmez ama onay istemeden. Bu arada bu uygulama sayesinde şebekeleri meşgul etmiyorsunuz. Yani herkesi tek tek arayarak işte ben iyiyim demektense böyle güzel bir tarafı var arkadaşlar. Bunu da söyleyelim. Uygulama bir de kişilere erişmek istiyor. Tabii yani mesaj göndereceği kişilere de erişmesi gayet normal. Hemen izin verelim. Şimdi şuralara numara yazarak mesaj göndermesini sağlayabiliriz. Mesela burada güvendeyim yazmış ya, onu değiştirebilir. Ben iyiyim de yazabilirsiniz. Yani tamamen size kalmış. Mesela ben bir numaramı yazacağım ve göndereceğim. Bakalım gerçekten gidiyor mu diye. Şu kişi simgesi var ya, onlara dokunduğunuz zaman rehberinizden birini de seçebiliyorsunuz. Öyle bir şansınız da olduğunu söyleyeyim. Yani sağ tarafta bulunan kişi simgelerini bastığınız zaman rehberden kişi seçebiliyorsunuz. Kaç adete kadar gönderiyor bakalım. 3, 6, 9, 10 tane falan gönderiyor arkadaşlar galiba. Kabaca saydığım kadarıyla. Ben bir numaramı gireyim bakalım ne yazacak. Evet, kişileri seçtikten sonra bu bölüme geliyoruz arkadaşlar. Ben bir numara yazdım, kendi numaramı yazdım ve şimdi deneyeceğiz. Kırmızı butona bir kere basalım ve bekleyelim. Şu an mesaj gönderilecek. Evet arkadaşlar, ne yazık ki uygulama şu an çalışmıyor. Ya geçici bir problem var ya benim bulunduğum konumda deprem olmadığı için çalışmadı ya da uygulama çalışmıyor. Yani <laughs> 3 seçeneğimiz var artık. Hangisi olduğunu ben de bilmiyorum ama şu an deniyorum, gitmiyor arkadaşlar. Dediğim gibi büyük ihtimalle ya geçici bir sorun var ya da benim bulunduğum bölgede deprem olmadığı için uygulama mesaj göndermiyor. Artık ne olduğunu tam olarak ben de çözemedim ama Akut gibi bir kuruluş bunu yaptıysa bence çalışıyordur. Yani öyle amatör bir şey yapmazlar ki şu an bakıyorum uygulama puanı da bayağı yüksek. Bunu da sizlerle paylaştıktan sonra gelelim bir başka uygulamaya. Şimdi bu uygulama deprem bilgi sistemi arkadaşlar. Burada son zamanlarda, yani son dakikalarda olan depremleri görüyorsunuz. Bakın 2 şeklinde olan depremler var. Sonra yavaş yavaş artıyor. 3 şeklinde bayağı artmış. En son Olan depremler böyle var arkadaşlar. Burada gördüğünüz üzere bayağı depremleri gösteriyor. Yani son olan depremler hepsi burada. Mesela şu an kırmızıya bastığımız zaman kırmızı olarak herhangi bir şey yok. Burada hangi rengin neyi ifade ettiği de zaten yazıyor arkadaşlar. Bu şekilde görebiliyorsunuz. Burada tüm listeyi görebiliyorsunuz. Hatta yakınlaştırabiliyorsunuz da. Güzel bir uygulama aslında. Yani yakında olan depremleri izlemek, görmek isterseniz bu uygulama tam size göre diyebilirim. Evet, gelelim bir diğer uygulamaya arkadaşlar. Bu da Bridgefy. Bridgefy Bluetooth üzerinden mesajlaşmanızı sağlıyor. Yani offline olarak işte internet olmadan, şebeke olmadan da mesajlaşmanızı sağlıyor. Sadece konumunuzu paylaşmanız yeterli oluyor. Böyle güzel bir uygulama. Şu an mesela deneyemeyeceğim. Çünkü etrafta bu uygulamayı kullanacak olan insan olmadığı için deneyemiyoruz. Ama böyle bir uygulama olduğunu da sizlerle paylaşmak istedim. Bridgefy'da hem App Store'da hem de Android'de, yani Play Store'da mevcut. Bu şekilde bunu da kullanabilirsiniz diye söyleyeyim arkadaşlar. Burada konum izni vermeniz gerekiyor. Şöyle izin verdim ve dediğim gibi Bluetooth'u açtıktan sonra şöyle bu Bluetooth'u açalım. Açabilirsem eğer. Açıldı. Şu konum ve Bluetooth'u açtıktan sonra artık mesajlaşma durumumuz olabilir. Tabii dediğim gibi etrafta insanların bunu kullanması gerekiyor. Yani sadece siz değil başkalarının da bu uygulamayı yüklemiş olması gerekiyor. Onu da sizlerle paylaşalım arkadaşlar. Bir uygulama daha vardı aslında. 5 uygulama tanıtacaktım. Fakat o çok hani emin olamadım. Bir de insanın psikolojisini de bozar. Yani titreşim ölçer uygulamasıydı. Mesela telefonunuzu yere koyuyorsunuz. Sarsıntı veya titreşim olduğu zaman size alarm veriyor. Yani uyarı veriyor. Ama dediğim gibi o psikolojinizi bozabileceğini düşündüğüm için paylaşmadım. Yani insan zaten deprem olduğu zaman psikolojisi bozuluyor. Bir de zaten hani en ufak sarsıntıda bile, yani böyle insan geçtiği zaman da o uygulamalar titrediği için psikolojinizi bozmak istemediğim için onu paylaşmadım. Ama göz atmak isterseniz de titreşim ölçer yazarsanız Google Play veya App Store'a onu da bulabilirsiniz. Hatta sismograf diye de geçiyor o uygulamalar. Onu da paylaşayım sizlerle. Evet arkadaşlar, bu videoda 4 adet hayat kurtaran deprem ile ilgili uygulamayı sizlerle paylaştım. Hayatı kurtaran hem de hayatı kolaylaştıran 4 uygulama olduğunu da söyleyebilirim arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşene dek kendinize lütfen çok iyi bakın ve lütfen kanala abone olmayı unutmayın. Dediğim gibi sizler de bu tür uygulamalar eğer kullanıyorsanız lütfen yorumlara yazın. Herkes faydalansın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın o zaman.